Gündüze çeviremiyor mu zikra saati ya?
Bir şeyler ayarlıyor oradan o Totbox'ta slash yazıyor. Sanki beş M'deyiz amına.
Abi sen o yola hiç girme bu arada.
Ayı mı geliyor? Aa, ananı sikeyim, çok korktum ya. Ya bıktım ama ha. Ya
Galiba ben eleniyorum şu an.
Ay sikeyim, Bu nasıl bir gün döngüsüdür ya? Bir gündüz alamadın amına koyayım.
Yanında
Devamı gelmemiş.
Yok mu bir avamız Rauf abi? Bir anda.
Aytaç Bey, Bino Game borcum mu var? Yolluyorum. Para düşmüyor sana amına koyayım. Belki bu gelir. İşin açıkçası benim götü yalama olayın vardı. Ne yaptık o işi kanka? Değişti. Değişti mi fikrin? Ne ya? Ne oluyor be? Ne oluyor lan bugün?
Ne oluyor ya?
Ben
iki bin para lazım. Ananı sikim buldum ama iki bin para lazım.
Neredesin Kemal?
Ee, geminin uç tarafına.
Ben buldum, ben buldum.
Masum çıktı. Ananı sikim masum çıktı.
Yaptım, Or... yaptım. Alo, üç
Durduralım hocam ben bir şey. Bu ligden <laughs> on yedi takımı çıkar. Fenerbahçe kalsın. Fenerbahçe tek başına yine şampiyon olamaz. <laughs> Yine şampiyon olamaz. Yani
bu... Katılıyorum hocam. Yine ikinci olur.
Birbiriyle oynasın, tamam mı? Yine şampiyon olamaz yani.
Bir de aga.
Batuhan? Bir dakika bir dakika.
Evet.
Neye güldün?
<laughs> Kanka çocuk doğruları söylüyor, sen de orada taşa vuruyorsun ya, ona gülüyorum ama harbi doğruyu söylüyor yani.
Taşa vurdu mu nereden gördün? Burada alttan vuruyor mu öyle?
<laughs>
O görünüyor mu amına koyayım oradan? <laughs> Tamam yeter gülme sikerim.
Onu yapamayan da var, öyle düşün. Dexon on dört T L, kralın yanına kraliçe olmak varken pezevengin yanına orospu. <laughs> Ya bu nasıl bir laf oğlum? Kralın yanına kraliçe olmak varken pezevengin yanına orospu oldun. Üzülme, hak ettiğin yeri buldun. üç nokta.
Kanka bunu atsana, ben tweet'e atayım.
Bir şey diyeceğim, bu benim tweet sözü getirisi değil mi? Bunu <laughs> bu bunu
Selamünaleyküm birader, şu kapıyı aç da hele bana anlamı görüşeyim ben.
Nasılsın abi? Kuzey abi?
Eyvallah sağ olasın. Sen nasılsın genç? Lan sen neyin konuşmasına geldin lan Allah? Neyin anlaşmasına geldin lan? Cibiliyetsiz aşağılık namus şerefsiz adam. Evet, neyin konuşmasına geldin
Abi sen geldin şekil yaptın burada ya.
Yo, eyvallah eyvallah, biz seni seviyoruz. E, iz, severek izliyoruz.
Eyvallah abi. ben de bütün bütün bölümleri izledim abi.
Yani ben bir kalabalığın içerisinde şey Konuşalım.
Ama Ali'nin ölmesi çok üzdü beni.
Ali!
<laughs>
Oh, taşaklarım serinledi.
Ne zaman yayında seks anlatmışım amına koyayım. Peki daha fantastik bir şekilde sikmem yok mu bunları mesela? Ananı sikeyim! Bu, bu, bu yaşandı mı cidden? Random. Abi beni vurdunuz. Abi beni vurdunuz, elimde gunpowder barrel vardı. Elinize sağlık. Elimde gunpowder barrel vardı, beni vurdunuz, patladım abi.
Vurdum adamı.
Evet beni...
Nerede yaşayacaksın abi?
Bunlar aslında.
E, hayır, nerede bulacağımı buldum. O insanı nerede, bulacağım?
Nerede
Osman kızım.
Karşıda bulacağım, Beşiktaş'ta.
Babasının kızı.
Kesin.
Niye abi?
Kesin Orada bulacağım.
Babasının gülü.
İçime doğdu.
Çok mu güzel Beşiktaş'taki kızlar?
Ne yapıyorsun havaya? Çık git.
Orada bulacağımı biliyorum.
Çık orayı terk et.
Teşekkür ederim.
Ve sesin gür çıksın ki hepsi duysun.
Tamam, kapat kapat şimdi.
Pamuğu bastırın. Tamamdır.
Bu nasıl bir telefon melodisi ya? <laughs> Koşarak
Buna rezillik ya.
Abi yanımızda çaldırdın onu ya.
Böyle ciddiyetsizlik olur mu ya?
Bir de teğmen meymen çavuş mu ne bu adam?
Abi bir de koşarak uzaklaşması çok iyi.
Rolden de gülemedim. Rolde gülebilsem güleceğim.
Creeper patladı.
Ee, burada patlıyor.
Beklesene orada.
Eray'ın eşyaları gitti.
Anasını siktim.
Ee, hoş gelişir. Buyurun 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 chat.
Ya bu götleren bize niye sıçarken foto atıyor ki? Senin ben Allah belanı vermesin ya. Senin Allah belanı vermesin ya. Bir de donunu indirdi, fotoğrafı atmış ya. Bunu ekrana ver. <laughs> Senin Allah belanı ver. <laughs> Sen var ya.
Adam büyük ihtimal Mekis başı. Ya kanka ya arkasında adam var ya. Arkasında. You, you fuck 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 you loser bitch. Amına koydum oyunda armor yok. Beş tane bitirdim armor benim elime.
altı kere sekiz. Çarpım tablosunu bilen eziktir. altı kere altı otuz altı, kırk iki, elli.
Ediyor, tamam mı? İşte ben böyle şey yapıyorum.
Yapma, yapma.
Hayırdır? Hayırdır?
İyi
Hayırdır?
Hayırdır. Racontar. Oha, yayıncı kavgası. Yok ya.
Oha be.
Yani dalga geçtiğini düşünmüyorum herhalde diye düşünüyorum.
Kavga mı var? Oğlum bizde var ya, arkadaşımızın yanında olmayız ha.
Hayır,
Annadeniz. Annanın yanındayız gerçekten.
Bir ananın kimle kavga ediyor?
Baba sen ne diyorsun, ananın yayın yayındayız.
Ben ne Ne dedim ben?
Ananın yayında. Hayır öyle.
Ferit'i geçtim lan ben. Ferit'i geçtim.
Oğlum boost olmadı hiç.
Helal amına kodum. En erken niye bastın, en öne geçtin? Emre.
Oğlum
Bok mu var yani, yarışın başında öne geçiyorsun yani.
Helal amına kodum.
Yapabilirim, bana ait ya.
O zaman Reaper's Hideout. Kuzeye bas hadi. Hadi.
Şimdi var ya, Reaper'dan nasıl para gelecek biliyor musun?
üç gemi oldu oyunda. dört gemi var map'te. Analarını sikelim Rauf.
Tamam.
Uyuyan orospu çocuğudur uyuyan. Uyuyanın anasını sikeyim.
hemen, hemen onu da söyleyeyim.
Heh, efendim abi.
Hemen şunu da söyleyeyim Ahmet.
Evet.
Belki hani bilmiyorsundur diye.
Sahibi gelsin. Hemen kulaklık niye takıyorsun diye boş yapanlara bunu göstermek istiyorum. Bunu. Evet, ilk çıktığında aldım ama asla kullanamıyorum. Sadece beş dakika kullanmışımdır. Böyle beynime şey yapıyor böyle. Zzz. Bunu yapıyor. Sadece bana yapıyor olamaz.
Abi
Yani bence size de böyle şeyler yapıyor olmalı.
on dakikada nereden nereye geldik?
Abi ben de diyorum ne oluyor amına koyayım.
Siz farkında değilsiniz.
İslam abi.
Versene abi. Ver abi.
Abi şurada yüz bakayım bir. Oğlum abi niye attın bunu? B, B git İslam abi, B B. B git abi sen de, ben A gidiyorum. Ben A gidiyorum.
Tamam. Ya ya. Hamas hamas at bari. Ulan bir de full bomba.
<laughs>
Ananı sikeyim. Ulan kimi bir oyundan atıldım.
Anamımız, anamımız. Hasan vurdurur sağır duymaz.